Abi bak, sipariş getirdim. Müşteri dedi ki garajdan giriş yapın. Binanın kapısı kilitli kaldı dedi. Şu garajdan girdim ben. <laughs> Siparişi verdim. Burayı biri kapatmış, tamam mı? Buradan bu motorun geçme imkanı yok. Yarıya indirmişler. Kimse de yok burada, anlamadım. Tuhaf bir şekilde burada mahsur kaldım abi. Abi öyle kaldım. İçeriden çıkmayı deneyeceğim artık. Ne yapayım? En azından bir müşteriye ulaşayım ya. Ananı. Kimse yok mu? Oğlum bu da kapalı. Şu kapı bir yere çıkıyor mu? Bu ne? Bu da kilitli. Burada siyah bir şey var. Bu ne? Ha, ışıkmış. Bu ne? Bu da kapalı. Kaldım. Vallahi burada mahsur kaldım. Şu garaj kapısına bir daha bakayım. <laughs> Abi inanılır gibi değil bak. Nasıl çıkacağım ben buradan?